Kızım?
Telefonu çalıyor.
Hı hı. Efendim?
Selamun aleyküm Levent Hocam.
Aleykümselam Cüneyd.
Nasılsınız?
Ee, teşekkür ederim, iyiyim. Sen nasılsın?
İyi olmayı isteyecek kadar iyiyim. Sizinle görüşmek isterim.
Ee, müsait bir zamanda. Cüneyd, söylediğim gibi randevu alarak. Şu sıralar e, programım biraz karışık.
Biliyorum biliyorum. Evvela hastaneyi aradım fakat ulaşamadım.
Evet, oldu bir şeyler. Sonra konuşalım mı?
Hayrola? Sizi huzursuz edecek bir şey mi yaptım?
Hayır, hayır, hayır Cüneyt'ciğim. Babam hasta. Ee, ciddi bir atak geçirdi de onunla ilgileniyorum.
Münasebetsizlik ettim. Kusuruma bakmayın. Allah şifa versin, çok geçmiş olsun. Görüştüğümüzde bir şey demeyince siz. Bir isteğiniz, bir arzunuz var mı yapabileceğimiz bir şey? Hemen halledelim.
Hastanedeydik zaten. Söyleme gereği duymadım diyelim. Teşekkür ederim. Biz her şeyi hallediyoruz. Kusura bakma. Terapiyle ilgili bugünlerde yardımcı olamayacağım.
Estağfurullah, estağfurullah. Siz hiç orayı düşünmeyin. Hayırlı günler. Dünyada en zor imtihan evlat. Öyle değil mi? Ya evladın imtihanı? Bir baba evladını yıkarsa ikisi de güler. Fakat bir evlat babasını yıkarsa ikisi de ağlar. Bu Levent Hoca hayırlı evlat. Amcam yerinde mi?
Baba. Fotoğraflar geldi ama bir problem var.
Ne fotoğrafı?
Pasaport için çekmişler diye baba.
Ha, Zeynep'le annesinin.
Evet. <clears throat> Pasaport için iki velinin de başvuruda aynı anda bulunması gerekiyor. İzni bir şekilde halletsek dedim. Vekalet falan bir şekilde punduna getirir, imzalatırdık ama bizzat orada...
Ya çözerler.
Baba bu İrfan Bey. Zeynep'in durumunun hassasiyetini biliyor mu?
Bilmesi icap edeni biliyor. Ya yapacak bir şey yok. Kızın babasından mı rica edeceksin?
Baba, bu durum duyulursa ortalık birbirine girer. En başta da kızın annesinin başı yanar.
Meryem Sesel ve kızı Zeynep'in acıklı hikayesi. Bu toprakların... Çok klişe ya.
Yani şu hareketi Mira yapsa acayip kıllanırdım.
Onu da darlıyor musun böyle? Şu kariyer sitelerine bakıyordum.
İş aramakta niye utanıyorsun yavrum? Tam tersi seninle gurur duyarım ben.
Siz ne yaptınız yukarıda?
Ya şu Meryemleri bir kazasız belasız gönderebilsek. Pasaportla ilgili bir ufak tefek pürüz var da onu çözmeye çalışıyoruz. Kocası ya da bir başkası duyarsa bütün plan suya düşer.
Doğru diyorsun. Benim yapabileceğim bir şey var mı?
Yok yok. Bir şekilde halledeceğiz. Sen aman ha etrafta bunu dillendirme de.
Ha yok yok tabii. Ha Meryem geldi, ben gidiyorum.
Hadi bakalım. Baba.
Nasılsın dede?
Senden iyiyim. Sen niye öyle geride duruyorsun kapının dibinde?
Geçen gün tanımadınız ya.
Ha, evet. Kusura bakma, kusura bakma. Ama Levent'e sordum ben, öyle çok kıracak dökecek bir şey yapmamışım.
Yok yok, annem de anladı zaten.
E sen bir hediye söyle bakalım.
Ne hediyesi?
Doğum günü hediyesi. Ne isterdin?
Biz doğum günü kutlamayız ki.
Öyle, adetimiz değil.
Bırak. Günah diye kutlamıyorsunuzdur siz.
Baba tamam.
Senin için değil. Mira'nın doğum günü. Siz yaşıtsınız. Ne alayım? Söyle. Yazma kitap, defter, kalem deme. Tonla var her şeyi.
Düşüneyim biraz.
İyi düşün bakalım. Şey şu kitabı ver bana. Soru hazırladım sana. Ver onu. Mira'nın odasından da bir kalem al gel. Tahta kalemi.
Son zamanlarda çok karamsar şeylerden konuştuk. İçim daraldı. Bu senin.
Ya içimiz <laughs> karardı diyorum Meryem. Sen de ağlıyorsun daha açmadan.
Ben hiç daha önce böyle ne lüzum vardı?
Sen şimdi diyeceksin ki siz zaten bize çok yardımcı oldunuz. Ben de diyeceğim ki sen ve kızın hayatımıza dokundunuz. Babamın hayatını kurtardınız. Hem de iki kez. Açsana. Geçen gün fark ettim. Gecenin bir yarısı dolabı açıyorum. Yemek var. Ev mis gibi kokuyor. Mira'nın bütün kıyafetleri yerinde. Kolu komşuda kavga yok, gürültü yok. Sessizlik. Yani bir yuvayı yuva yapan şey bunlar değil belki ama insanın üstünden yük alınması da güzel bir şeymiş. <laughs> Ben de buna alışık değilim Meryem Hanım. Yani bizim fırınla çok aranın yok, onu gördüm. Belki bu işini hızlandırır. O da şey, değişim kartı. Yani alırken şirket koyuyor içine. Ee, olur da eğer beğenmezsen gidip mağazaya başka bir şeyle değiştirebilirsin. Aynı fiyata.
Hediye hediye edenin rızasını gösterir. Değiştirilir mi hiç? Dünya ne hale geldi? Biz şimdi gideceğiz ya pasaport.
Evet, gideceksiniz.
Giderken size bırakırım fırını.
<laughs> Sensiz bir, bir işimize yaramaz. Ben börek falan da açamam.
Hande Hanım'a öğretirim.
<laughs> Hande. <laughs> Hep seni hatırlarsın. Tamam. <laughs> Elindeymişken Mira'ya da yaprak sarma falan yapmayı öğret. <laughs> Hande ve börek. <laughs>
Öğretirim. Sana da öğretirim doktor efendi.
Fırında yakıyor vallahi.
Ha.
Turbo turbo. Pahalıdır bu.
Kızım yanacağım.
Anne, Fransa'da da börek yapacak mısın, bıktın mı?
Orada satılır mı bu?
Sen yaparsan satılır.
Yaparım tabii, sen iste yeter ki. Fransa'da da davul fırın var mıdır?
Oho, onların neleri vardır. Dede söyledi, Fransa'nın da meşhur böreği varmış. Korosanmış.
Korsan mı?
Korosan, korosan.
Aa, Allah affetsin, tövbe.
Neler varmış. Eski binalar. Kocaman kule varmış. Özler miyiz burayı?
Memleketten geldiğimizde de öyle olmadı mı? İnsan eninde sonunda özlüyor geldiği yeri. Öyle.
Anne sen benim yanımda olduktan sonra ben başka bir şey özlemem. Mira'dan şanslıyım ben. O çok özlüyor annesini.
No. İçli kızım benim. Keşke her kuzu anasının yanında kalsa.
Bak doğum günüymüş.
Hmm. İmrendin mi?
Yok. Hiç kutlamayınca neyine imreneceğim?
Hadi dedeye bir tabak börek götürsen. Çabuk hadi. Atıştırmalık bir şeyler.
Teşekkür ederim.
Ben bugün erken çıksam olur mu? Müyesser Hanım dolanıyordu sabah dedim ya, eve geldi.
Hmm. O yüzden mi geç kaldın?
Börekleri evde yapıyorum zannediyor. Ee, bir anda baskın yapınca içime bir sıkıntı oturdu. Dergaha giderim, hem börekleri teslim ederim hem de evde olurum.
Tabii tabii. Yani yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik Meryem. Bu saatte sonra risk almayalım. Çıkabilirsin.
Allah razı olsun. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bunları bırakacaktık.
Alayım. Ee, Müyesser Hanım görecek seni.
Heh, geldiniz mi?
Teslim ettik hanım anne. Müsaade varsa biz akşam okunmadan eve gidelim.
Akşamı burada beraber kılarız. Bir yere ziyarete gidilecek Cüneyd Efendi'nin ricası. Siz de artık aileden sayılırsınız. Beraber gideceğiz.
Anladım hanım anne. Nereye, kime acaba ziyaret?
Gidince görürsünüz.
Ben gelmesem, yani biz gelmesek.
Hayran bu nereden çıktı şimdi?
Hocam şimdi tanımadığımız yer, usul erkan bilen sizsiniz.
Ya hasta ziyaretine gideceğiz. Göreceğiz, döneceğiz. Bu kadar. E artık siz de bizim ailemizden olduğunuza göre.
Hocam şimdi ben o doktorla Cüneyd'i hastaneye götürdüğümüzde bir şey olamadık. Ee, ondan kelli belki. Siz gitseniz.
Naim Efendi, biz doktor beye bir kabalık etmedik değil mi?
Kabalık yok hocam, haşa. Fıtraten.
Levent Bey çok müstesna biri. Çok saygındır. Derdi günü de Cüneyd'e iyiliktir. Bu kadar.
Nasıl yapalım o zaman? Biz gelelim o zaman. Selametle. Ya ben bu huzurdan bir kere kendi rızamla ayrılamayacak mıyım arkadaş ya? Doktor Levent'i batsın.
Anne, Levent amcalara geldik.
Sus, renk verme sakın.
Hayırdır Meryem? Ters bir şey yok ya. Betim benzin attı, iyi misin?
Yok hanım anne, biraz midem ezildi de.
Hı. İyi, iyi. Evin hanımına rica ederiz. Erkence böreklerden koyar, bir şeyciğin kalmaz.
Selamünaleyküm Levent Hocam.
Selamünaleyküm Levent Hocam. Geçmiş olsun.
Ee, eyvallah. Ya hoş, kusura bakmayın, hoş geldiniz. Şaşırdım biraz. Buyurun. Buyurun şöyle.
Bismillahirrahmanirrahim.
Soğukta kalma. Buyur. Niye zahmet ettiniz ya? <clears throat> ee, çıkartmasaydınız ayakkabılarınızı. Gerçi terlik de yok ama. Ee,
Estağfurullah hocam.
Siz hiç zahmet etmeyin, biz böyle iyiyiz. Hem hasta ziyaretinin
Kısası makbuldür.
eyvallah. Buyurun, şöyle buyurun.
Ee, hocam, hanımlar ne tarafa geçsin?
Hanımlar.
Biz mutfağa geçsek evin sahibi hanımın işine karışmak gibi olmasın ama.
<clears throat> Ee, evin hanımı yok. Şu sıralar biz bizeyiz. Ama evet, mutfak olur tabii ki. Buyurun. Buyurun mutfağa. Şöyle hanımlar siz. Buyurun, pardon. Evet.
Bey babanız müsait mi?
Ee, çok hazırlıksız yakalandık tabii ki yani. Bir, bir bakayım ben, müsaitse haber vereyim. Siz buyurun lütfen. Lütfen şöyle buyurun.
Babam doğum günü kutlaması yapmak istiyor. Seni de çağırdı.
Kızım, ders mi çalışıyorsun?
Evet baba.
Misafirler geldi. Ee, dergahtan şu faniler.
Nasıl ya?
Vallahi
Buradalar mı yani şu an?
böyle hep hanımlar manımlar hepsi gelmişler. Hadi sen de üstüne bir şeyler giy de gel bir merhaba de hadi.
Saçmalama baba, ben çıkmam odamdan.
Yavrum Zeynep, Meryem hepsini getirmişler. Aman bak sakın bir şey belli etme, tamam mı kızım?
Ne diyorsun? Numara mı yapıyorlardı yani?
Ya kızım hadi üstüne normal bir şeyler giy gel hadi.
Kime göre normal?
Mira hadi. Baba. Aa, e, <clears throat> bu faniler geldi baba. Bu dergahtakiler. Hani benim hastam vardı ya. Bütün ailece gelmişler sana geçmiş olsun demeye. Ee, iyi misin? Ne diyeyim?
Yani kızla annesi de burada mı?
Burada, burada da baba e, sen iyi değilsen ben şey derim, hani müsait değil derim.
İstemem. Dualarını etsinler gitsinler.
Anladım. Haydi bakalım.
Anne.
Hı.
Çevre yolundaki A V M'de bakmıştık ya, mutfak tasarımcısında. Gerçi oradaki tezgah akrilikti, burada granit yapmışlar ama dolaplar falan hep böyleydi. Diyordum sana, hatırlıyorsun değil mi?
Hı hı.
Adam bayağı anlatmıştı bize. Bu kapakların boyanabilir olanları da vardı. Islak zemin özelliği olan boya modeli de vardı hani. Yıllar içinde şişme yapmasın diye.
Maşallah fotoğrafını çektin. Allah sana da nasip eder inşallah.
İnşallah teyze.
Doğru söylüyor kızım. Vallahi de gerçekten güzel yapmışlar. Sanki bir tek şu fırın olmamış orada.
Evet vallahi.
Hatıradır belki.
Yani olabilir diyeceğim de. Gıcır gıcır baksanıza.
Ya kusura bakmayın. Tekrar hoş geldiniz. Nasılsınız?
Sağ olun, Allah var etsin. Sağ olun. Ee, Cüneyd bahsedince biz de kalkıp bir gelelim dedik vallahi.
İyi yaptınız. İyi yaptınız. Ne içersiniz?
Yok. Sağ ol. İçmeyiz bir şey.
Varsa bir bardak çayınızı içeriz biz.
Tabii ki.
Bir de e, bey babanız müsait mi acaba, bir çıkıp şifa duasını okuyalım?
Ya şu an istirahatte. Vallahi çok üzgünüm.
Aa öyle mi? İyi olsun. Biz de buradan okuruz.
Eyvallah. Ben çay şey yap...
Ben hanımlara söyleyeyim çay koysun.
Peki teşekkür ederim. <clears throat>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.